Apaçık yer ya burası.
Direkt aa, aha adamlar orada.
Ben diyorum abi daha orada adamlar.
Daha, daha tank var.
Tank mı var?
Sokuyorum.
Ananı sikeyim abi. Yok yapıştır.
At B C M'yi anasını sikeyim.
Adamı atayım mı?
Hayır hayır. Ben sokuyorum. Bir. Kaç kişi indi? Oo! <laughs> Atmayacağım. Tamam şimdi vurun abi.
Arkadaşını kaldırıyor.
Öldü. Öldü. Patates oldu herifler ya.
Etrafa bakın, birini bırakmış olabilirler.
Ateş ediyor adam zaten. Duymuyor musun?
Solda biraz.
Solda derken.
Enkazın solundan geliyor sanki.
Aynen.
O da öldü. <laughs> Hepsi öldü.
Evet.
Abi tamam daha ses yapma.
Pislik yapıyorum.
Bu Çerno şeyin Prigorodki Gunstore'u da hep base yapılan bir yer. Onlara gidebiliriz de ölürüz yüzde doksan.
Abi G P S açın nasıl gidiyoruz amına koyayım? Bildiğin az şey lan.
Hmm.
Aa şey bir dakika. Ee, sağdaki
Delta Force.
Birisi bomba attı.
ormanlıkta aa, adam görüyorum şu an. Tam yön söyleyeceğim. Bana göre tam iki yüz altmış. Ormanlık içinde patlama oluyor. Adam var orada. Biri ona G L atıyor büyük ihtimal. İki kişi.
Bize sıktı.
Bize sıktı emin misiniz? Aa evet.
Evet bize sıkıyor.
Önümüzde önümüzde.
Lan herif dibimde amına koyayım.
Nerede lan herif?
Giray iki yüz yetmiş dört adam var. iki yüz yetmiş dört adam var.
Abi benim ağacın önünde ya.
Herif önümde çıktı amına koyayım. Korktum lan.
Abi bombayı da atamadım, lanet olsun.
Araç gidiyor. Karşıya araç gidiyor şu an. Aa şey.
Öldü.
Ee, bir dakika. Benden tarafa bakın. Direkt ben benle aynı hizada adam. Ağacın arkasında. Şey yapıyor. Nişan aldı, çıkmamı bekliyor.
Tekin kaldırsana beni.
Vurdum bir tane de ölmedi.
Ben trip basıyorum. Sen devam et ona.
White'ın oradakini vurduk mu?
Evet. Gün ağardı bu arada.
Öldü. Tamam. Tamam, ağacın oradaki öldü. Tam herkes ayakta mı şu an? Geri geri gelin abi. Karşı ormanlık hizasına bir hammer çıktı sol tarafa doğru. Sağ tarafına doğru da Gunstore'un şey adam vardı orada, G L atıyorlardı. Pa bak hala görüyorum adamı. Tam iki yüz kırk beş falan benden. Gunstore hizasındaki ormanlık şeyine bakın üst tarafa. Gördünüz mü? Ağaç en şeydeki büyük ağaçların altında geziyor.
Gördüm, gördüm. Çok uzak ama ya.
Sniper'ı olanın, ya onun sağında hammer da gözüktü. Ha, ben işaretlemem lazım oraya acil.
Abi adam da
Adamı alırım üstten. Adamı üstü alırım.
Adamı alın abi.
Lan dalın altına girdi. Şerefsiz dal.
Abi şey hammer, hammer'a R P G atacağım ben, Gunstore'a girsin.
Şu an Ganso'da aşağı doğru iniyor abi.
Ha sağda bak, sağda şey bir iki tane daha var orada, çok adam var. Çok adam var orada.
Bize sıkıyor adamlar.
Ben mermi yedim.
nereden sıkıyor ya?
Sağdan sağdan bak, orada bir araç gibi bir şey var.
Ha.
Araç geldi.
Biri sniper'la sıktı abi.
Hammer'ın önünde adam var şu an. Vurmayı deneyeceğim. Vurdunuz mu Hammer'ın önündekini?
Abi ben şu anda hamur attım. Of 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 of. Bizim, biz, biz sıkıyoruz o adama.
Hammer'a ben attım bir iki. Hammer'a roket atıyorum şu an. Bekleyin.
White kaldırmaya gidiyorum.
Ne oldu lan?
Abi.
Kaldır abi evet.
İki kişi var orada.
Kaç olsun kaç.
Öldü iki tane.
Hammer'dan sola doğru kaçtılar. Ah çok yakınımda.
Bana sıkıyor. Hadi White seni kaldıracağım kardeşim.
Abi dibime mermi düşüyor.
Kaç.
Biri bana yaklaşıyordu. Bir tane adam üstüme doğru koşuyor şu an. Yakınımda olabilir.
O ne abi?
Bana sıkıyor.
Arkamızda her yerdeler amına koyayım.
Bana sıkıyor abi.
Abi kavram.
Birini aldım.
Yakında mıydı kanka?
Üstümüze koşuyordu. Sağ açıktan.
Tamam.
Abi benim önümde birisi var. Onu alır mısınız? Acil.
Çok mu yakın?
Nerede?
Çok yakın. Sağımda da biri var.
Sana doğru.
Tekini gördüm.
İbo benim baktığım yöne bak. yüz ona doğru.
M X de bizden.
Aldım birini.
Ağacı yıktın lan.
Diğerini gördünüz mü?
Gördük. Vurdum.
Öldü değil mi?
Şeyi vurdum. Bir ar- biri
Öldü öldü öldü.
Tamam.
arkadaşını kaldırıyordu, onu vurdum. Sarı tren arkasında.
Güzel. Hammer'dan sola doğru gitti ha iki kişi, haberiniz olsun.
Aynen şehrin içine doğru.
Abi Gunstore hizasında sağa doğru olan kısımdakileri vurdunuz mu? Sniper vardı orada. Aa bak bir tanesini görüyorum.
Yok.
Çok net görüyorum. Şey.
Kaç yönde abi?
E, Tracer'a bakın.
Sana göre. Gördüm abi.
Oo bana sıkıyor. Hemen şey yapın abi. Sıkın adama sniper'la.
Yine bir de tres at.
Abi görmediniz mi?
Hayır ben ağaçların arkasındaydım. Herifi çocuk yapacak çünkü. Söyle. Gel.
Kaç metre oğlum o ya?
Hadi lan. Oğlum vuracak herif beni.
dört yüz metre amına koyayım ya. dört yüz altmış metre.
Abi birisi var yanında.
Benim o ben.
Vurdum.
Abi ateş ediyor
Ben de vurdum.
<laughs> Dikkat.
abi.
Ulan sen vursaydın ben vurdum.
Birisi var.
Kalk.
Arkanıza dikkat edin.
Birisi var benim.
Veya yo. Yine aynı yönden geliyor.
Bana doğru geliyor.
Peki nereden geliyor sana doğru?
Ee, benim olduğum yerden hani bizim North'tan geliyor.
Tracer attı demin. Ha gördüm gördüm. Ortadaki ağaçlıkta. Ortadaki ağaçlıkta bir yerde.
Bizim hani ateş yer var ya. Oradan geliyordu.
Aldım. Buna birin gözünü seveyim.
Çok iyisin.
Giray o vurduğun adamı kaldıran olabilir baksana.
Evet mi öyle burada?
Oha.
Yalnız biz Hakon'u az önce vurduk değil mi? Gene doğmuş herif.
Yakında spawn olmuştur belki.
Abi ya da arkadaşı kalın.
Evet vurduğumuz adamı kaldırıyor. Vurduğumuz adamı kaldırıyor. Giray.
Vur abi. Sağ sol. Ha yukarı. Kaldırdı mı? Üstünde mi adamın? Ha Assassin vurdu, çok güzel.
Aynen.
Beni vuran yaşıyor hala.
üç tane oturtturdum abi. üç.
Abi on bir bin para oldu bende toplaya toplaya.
Helal kanka.
Mavi offroad'un yanına geçtiler.
Orada birine ateş ediyor, bize değil o.
De değil de e, iki adamlar abi orada.
Ay bombası attı.
Arkasına yaklaşan biri var. Vurdum bir tane. Ayağı sakat. Hit basıyor. Hemen offroad'un önünde.
Arkamızdan offroad geldi, arkamızdan.
Duydum. Gördüm. Çarptı offroad bölge. White bayağı yakın sana. El bombası atıyorum. O şey yıkık ağacın içinde.
İndi indi.
Önde adam dikkat.
El bombasının patladığı yerin oralarda White adam.
Tekin nerede?
Abi arkamızdan geliyordu, görmedim. Dürbün değiştiriyorum şimdi.
Buradan mı geliyordu?
Ha şey arkamızdan gelen var offroad'la.
Vahit senin önünde, önünde.
Bak aynen çarpmış çarpmış.
Vahit soluna bak, soluna bak, soluna bak. Vahit adamsın.
Ha.
Öldü tamam.
Başka var mı acaba?
Abi adamlar şurada. Bir saniye.
Beyler bana acil mermi lazım.
Ne mermisi?
M K on sekiz.
Belanı.
O herifte vardı dört beş tane man.
Yok kanka.
Çantasına yeleğine falan iyice baktın mı?
Evet iki tane var.
Hasan Erel.
Ha, Hasan aldı. Hala var Gunstore'un içinde. Soldan doğru geliyor. Hamurun olduğu taraftan ateş.
Üstten geliyor abi, üstten. Soldan değil.
Aha, yüz sol üst. Nasıl ya? Direkt Gunstore hizasında yukarıda mı?
Sol üstten yani. Hayır, sol üst işte şeyden. Gaz hizasının üstünden. Sol tarafından.
Bak boktan yerdeyim ya.
Hasan sende M K on sekiz mi vardı?
Hı.
Kaç mermisi var?
Bitmek üzere kanka.
Ama zırhlım şu anda.
Sağda solda bir dünya ölü adam vardı. Hepsine baktın mı?
No, şu an arıyorum kanka tek tek.
Adam koşuyor, adam koşuyor.
Olmadı gel şu adamın silahını al. Nerede?
Ne tarafta yön?
Gunstore.
Ha içi.
Tekin.
Dürüstçe bu.
Gunstore. Abi altı yüz metre ayarladı, hiç değiştiremeden sıktım direkt. Ee, şehrin içinde, şehrin içinde birisi var bak.
Ganstor içinde şu anda.
Ee, beyaz şey var, gördünüz mü bahçesinde? Su ısıtıcısı mı ne? Yani tüp gibi bir şey var. Şehirde bize bakan kısım. Yanında ağaçlar var.
Ateş alıyorum.
Hasan, Hasan çok açılmışız abi.
Ateş alıyorum şeyden. Hmm.
Öldü. Ee, abi spot atıyorum direkt bakın. Şurası. S bir yazdım, gördünüz mü?
Abi ad- adam vurmayı bir bırakın.
Oralarda adam var.
Gelin benden tarafa doğru orman içinden.
Tamam. Toparlandım ben.
Vahit gelsen kanka.
White intihar görevi yapıyor, çıkacakmış.
Vahit susturucuyu ver bari ölmeden amına koyayım ya.
Vay. Şeyde adam olabilir bak, Gunstore'un arkasında ağaçlar var ya.
yedi altmış iki susturucu musun sen?
Ağaçlık alan.
Kanka.
Yok kanka.
Orada olabilir.
Beş, e, altı buçuk.
Bu arada, bu arada yedi altmış iki susturucu isteyen varsa verebilirim.
Gelen offroad bizden mi lan?
Yok.
Bizden kimse yok White.
Yara yedim. Ananı sikeyim. Her yerde adam. Mermi yok.
Abi tam yanıma gelin. İhtiyacı olan varsa bir şey. Benim çanta şey gibi şu an. Cephanelik gibi. Dürbündür, şeydir.
Ben
yedi altmış iki mermisi var mı kanka yirmilik?
Yok.
Ben onu almaya indim Hasan aşağıda olmadı be.
vay siktiler böyle.
Ormanın içi.
Gelin abi. Giray.
Pekin amma free takılmayı seviyorsun la sen.
Orada ölürsen seni kaldıramayız biliyorsun değil mi?
Abi oradan oradan hiç çıkma dedim. Bence açıkta yatıyor adam.
Offroad geliyor.
Ağacın içine girsene.
İnşallah hepiniz ölürsünüz.
Amin abi.
Yok artık.
Ya abi ben size diyorum gizli odaya girelim diye her zaman.
O.
E yapacak bir şey yok kardeşim. Oraya da gidiyorum.
T S değiştiriyoruz orayı bile buluyor amına koyayım ya. Kaçış yok.
Yalnız bizim vurduğumuz adamların oraya gelen olursa çok pis loot vardı.
Oğlum vurduğumuzun beş katı içeride var.
İçeride derken şehirde mi Gunstore'da mı?
Hmm.
Abi siz sağa almışsınız sanırım. Gunstore'a bakan yere geçeyim mi?
Oradan göremiyor musun Gunstore tam olarak?
Yok, önümde kaya var. Kayanın size bakan tarafına geçersem görebilirim.
Tamam. Demin olduğumuz tarafı kendini göstermemeye çalış da.
Tamam, şu an hiçbir şekilde görüşleri yok onların.
Ama patladı.
Tabii çembere değmeyelim yine.
Beyler burada adam olmasın. Mutlaka kaçan olmuştur.
Oo, burası çok tatlı da buraya, buraya da çok adam gelir ya arkadan.
Abi yok buradan.
Evet, çem, çembere gireceğiz.
Aynen.
Fakat burada görüşü de iyi değil. Tek işte bizim geldiğimiz yerden gelenleri rahat alırız.
Hı hı.
Abi şeyden e, şehirden buraya giriş çok kolay.
Ha girer girdi.
Aynen ben girdim galiba.
Bir kişi var abi orada.
Ee, binanın içinde mi? Gunstore binasının adam.
Nasıl yani bir kişi var çünkü sarı oldu.
Abi yok bina şeyde de olabilir.
Ha geldiğimiz yerde.
Bizim olduğumuz dağda.
Abi biz bulaşmayalım bir ateş ettiğimiz gibi. Aa dur.
Gördüm.
Aa, şeyin Gunstore'un küçük kapısında bizden tarafta.
Gördüm. beş yüz metre.
Offroad'un yanında kaçacak herif. Kasma oyun.
Vurdum bir tane.
Vurdum bir tane de yine. Ağacın arkasına geçti.
Abi Gunstore'un önüne baksanıza offroad'u görüyor musunuz?
Öldü.
Gördüm.
Oha! <laughs> Takla attı herif.
Herif takla attırdı amına koyayım.
Tamam şimdi şey, e, geldiğimiz taraftakilere bakabiliriz. Abi bir tanesi loot yapıyor.
Ee, yıkık ağaç var. Aynen yıkık ağaç var abi orada.
Aa çok uzak.
Uzak mı? Uzak mı?
Ulan tam gördüm, adam kaçtı.
Nerede kanka? Heh. Tamam.
Bu yıkık ağacın önünde.
Mikrofonu üfleyen arkadaş kim?
Sniper'ı var.
Adamda da sniper var.
Gördünüz değil mi herifin yerini tam?
Hmm.
Yıkık ağacın içinde mi şu an? Hafif sola doğru mu?
İçindeydi en son, yere yattı, bana sıktı bir tane, kaçtı. Hasan sen ne yapıyorsun şeyde?
Yapmış ki.
Ha ha hamurun içindesin sandım. Tamam.
Yok kanka.
Sıkıyor hala.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum.
Gördüm.
Yok, sniper sıkıyor.
Tamam bana sıkış, bana sıkış şu an.
Vurdum bir tane. Vurdum beyler. Tek mermiye bakar. Onun solunda da adam var. Bir tane daha vurdum. Sallanma amına kodum. Abi Arko çok kötü ya.
Sağa doğru yuvarlandı herif.
Aynen.
Ups. Benim yanımda mermi sekti yine.
Yok abi orada değil, orada değil artık.
Nerede? Sola doğru mu gitti biraz bize, bize göre?
Sağa doğru. O ateş ettiğin yerin sağına doğru kanka.
Bize göre. Bu tarafa doğru yani, öyle mi?
Evet evet.
Ha yok, bir tanesini gördüm. Bizimki olabilir. Aa vurdum. Tamam. Sol taraftakini vurdum galiba ben. Sağa yuvarlananı vurmadım.
Ya adama iki tane oturtturdum.
Aa yok, bir tane daha var.
Haksızlık ya.
Onun vurduğumuz solunda bir tane daha var.
Ya ben hiçbir şey göremiyorum. Ağaç var önümde, lanet olsun.
Abi ya.
Orada iki kişi aa birbirlerini kaldırdı ipten. Abi aldım birini. Sağa kaçıyor. Tracer'ın biraz sağına doğru sık İbrahim. Birazcık daha sağına.
Tamam tamam, fark ettim, fark ettim, fark ettim, fark ettim.
Roket falan var sırtında piç. Hala koşuyor. Sağa doğru devam et sıkmaya.
Birini vurdum. Ağaç devrildi ya.
Hangisini vurdun? İbrahim'in sıktığını mı vurdun?
Ee, birisi arkadan koştu, ağacın önüne ağacın arkasına geçti.
Yani bak
Onu vurdum.
Sırtında roket var mıydı vurduğun adamın?
bak.
Vardı sanırım. Aynen vardı.
Tamam öyle o. Araç sesi.
White kazması gelmiş.
White mi geldi?
Hı.
Hani la bırakıyordun şerefsiz.
Ha, o hep öyle işte.
Çorba, çorba içmeye gidecektim. Saat beş sanıyordum. Saat üçmüş amına koyayım.
Yılanı sikeyim.
Zıkkım için.
Hep öyle bir artistlik yapıyor işte, ben
Ha.
White git.
gideceğim diyor.
Şu ters dönen offroad'un orada leş var.
Sonra kalıyor.
Oradan al ne lazımsa. Bayağı sağlam bir şey.
Harbi sikim yok burada.
Abi sıfır.
Oha. Abi yirmi yedi bin para oldu. Bende.
Aa çok güzel. Biraz atsana, ben yedi altmış iki mermi alayım.
Beni koruyacak olan var mı? Beni koruyacak olan var mı?
Bende sekiz bin var.
Abi şeyde Gunstore'da var mı bakayım, bir şey varsa hemen alacağım, çağıracağım. Direkt gelmeyin abi.
Hasan, Hasan
Tamam kanka.
Abi Linux mermisine de bakar mısın?
geri abi geri geri.
Bakacağım.